Emek düşmanı AKP iktidarı iktidarda olduğu süre boyunca her zaman asgari ücretlimizi açlığa mahkum etti. Şu grafikte de görmüş olduğunuz gibi açlık sınırı karşısında asgari ücretlinin durumu hep ezilen, hep kaybeden, hep yokluğa mahkum olan birer birey haline geldi AKP iktidarı ile beraber. Burada da gördüğümüz gibi dolar karşısında ve mevcut iktidarın yaratmış olduğu ekonomik koşullar altında hep kaybeden asgari ücretlimiz oldu. Hep iktidar zenginleri, işverenleri ve saltanatı savundu. Ne yazık ki sokaktaki düşük gelirli seviyesindeki açlık sınırının altında yaşamaya mahkum ettiği vatandaşları görmez oldu. Şu grafikte zaman zaman görüyoruz, asgari ücretliler 2019-2020 yılından itibaren ara ara yılbaşında açlık sınırının üzerine çıkmış olsa da ne yazık ki son dönemdeki enflasyonist ortam karşısında almış oldukları asgari ücret eriyerek açlık sınırının çok çok altına düşmekte. Bu yılda asgari ücrete zam verildiğinde Ocak ayında vurgulamıştık. TÜİK'in verileriyle oynayarak açlık sınırının altında vermiş olduğunuz bu rakam her geçen gün eriyecek ve ilk çeyrekte açlık sınırının çok çok altında kalarak yokluğa ve yoksulluğa mahkum edeceksiniz çalışanlarımızı demiştik. Ve dediğimiz gibi de oldu. Enflasyon altında her gün zam üstüne zam, benzine zam, daha dün elektriğe zam geldi %38 oranında. Ocak ayından bugüne kadar tükettiğimiz her mala %40 ile %70 arasında zam geldi. Tek bir artış olmayan nokta var, o da asgari ücretlinin gelir seviyesi. Bakan Işıkhan'a buradan sesleniyoruz. Asgari ücretle ilgili herhangi bir açıklama yapmıyor. Yaptığı açıklamalarda da artış olmayacağını beyan ediyor. İşverenden yana tavır takınarak ne yazık ki açlık sınırının altında yoksulluğa mahkum ettiğiniz vatandaşları görmezden geliyorsunuz. 7 milyona yakın asgari ücretli çalışanımızın hakkını gasp ediyorsunuz. Enflasyon altında onları yok sayıyorsunuz. Zam üstüne zam veriyorsunuz ama tek zam vermediğiniz asgari ücretlimizin geliri. Bugün siz iktidara geldiğinizden beri evet her şey arttı. Dolar arttı, benzin arttı, faizler arttı, enflasyon arttı ama ne artmayan tek şey asgari ücretlimizin alım gücü. Buradan çağrıda bulunuyorum. Acilen toplanarak asgari ücretlerimizin gelir seviyesini açlık sınırının üzerine çıkaracak bir tutara taşımanız gerekmektedir. Bu çağrımıza kulak verin, sokaktaki vatandaşın isyanına kulak verin ve acilen vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm üretin.